Emekli maaşı 10.000 lira. Çocuğa bayram harçlığı mı veriyorsunuz yani? Kur emeklilerine aylıklarına %5 oranında artış yapılacağını duyurdu. Çok da büyük laf.
Yasak mı? Böyle bir kural mı var?
Halkımızı soyup soğana çeviren, kuru ekmeğe muhtaç hale getiren AKP'giller günlerdir emeklilere ek zam yapacağız diyerek %5 zammı emeklilere reva gördüler. Böylelikle AKP'gillerin ortalama emekli maaşını AKP'gillerin yaptıkları 3 kuruşluk zamda bile halkımızı kandırmaya çalışıyor. 712 lira ve altında olan milyonlarca emekli yine
Kayıp çocuklar! Nerede? Kayıp çocuklar! Nerede? AKP elini çocuklardan çek! AKP elini çocuklardan çek! Kayıp çocukların bizleri engellemeye çalışıyorlar. Bugün buraya iyi bakın. Buraya bugün iyi bakın. Bugün burada deprem bölgesindeki çocuklara, cemaatlere, tarikatlara teslim ettikleri için ses çıkarmamız yerine barikat koyuyorlar. Bugün buraya iyi bakın. Çocuk istismarı olanlar, refakatsiz çocuklara, cemaatlere, tarikatlara bırakanlar. AKP elini çocuklardan çek! AKP elini çocuklardan çek! AKP elini çocuklardan çek! Bugün tüm karşıyakalara, kayıp çocukların, refakatsiz çocukların, cemaat ve tarikatlara teslim edilmesine karşı ses çıkarmaya çağırıyoruz. Bugün Amerika'nın bir adasında çocuk istismarını isteyenleri, işbirliği yapanları, bunu bir çete halinde Türkiye'den çocuk kaçırarak yapanlara karşı.
Ses çıkarmaya çağırıyoruz. Takipçisi olduğumuz için bakın bu polis ablukası Einstein Adası'nda seks işçiliği ve bu deliliğe karşı Türkiye'den kaçırılan çocukların takipçisi olduğumuz için bizlerin karşısına dikilenler her gün çocukları cemaatlere, tarikatlara teslim edenler, bu karşımızda dikilenler çocuk istismarını mahkeme salonlarında aklayanlar, bakın bu gördükleriniz şiddet gördüğü için karakola giden kadını evine yollayanlar. Koruma, aklama, yargıla! Koruma, aklama, yargıla! Koruma, aklama, yargıla! Kayıp çocuklara ne oldu? Kayıp çocuklara ne oldu? Kayıp çocuklara ne oldu? En son TÜİK'in 3 yıl önce açıkladığı verilere göre bu ülkede ortalama günde 32 çocuk kayboluyor. 6 Şubat depreminin ardından refakatsiz çocuklara ne olduğu sorusu ise dönemin Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Derya Yanık ve şimdiki Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş tarafından cevapsız bırakılıyor. Kaç çocuk kayıp başvurusu yapıldı ise bir sır gibi saklanılıyor. Daha geçtiğimiz günlerde tüm dünyanın gündemine düşen Einstein Adası'ndaki seks ticareti bu Türkiye'den çocukların kaçırıldığını gözler önüne seriliyor. 1999 depreminde bir kıyının çocuklarla çekmiş olduğu pozlar hala açıklanamıyor. Çocuk sevgisi değil, çocuk istismarı olduğunu biliyoruz. Ve buradan bir kez daha tüm kadınlara çağrımızdır. Hiçbir çocuğun geleceğini cemaatlere, tarikatlara bırakmayacağız. Bu ülkeyi kayıp çocukların ülkesi, devlet tarafından öldürülen çocukların ülkesi olmaktan çıkaracağız. Çocuk susmaz, sen de susma. Çocuk susmaz, sen de susma. Çocuk susmaz, sen de susma. AKP elini çocuklardan çek. AKP elini çocuklardan çek. AKP elini çocuklardan çek. Bu gördüğümüz ablukaya Karşı bugün o barikatlarını aşarak yürüdük. Çünkü biz kadınlar kendi hayatlarımızdan da, kendi haklarımızdan da, çocukların geleceğinden de vazgeçmiyoruz. Kadınlar birlikte güçlü olarak her yerde sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.